Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz yeni bir Clash Royale bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ikinci hesabım Nizami Mülk'teyim arkadaşlar. Birkaç maç atıp arkadaşlar videoyu sonlandırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Destan bu abi. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar Age of History iki videonu arkadaşlar izlemiyorsunuz cidden arkadaşlar. Görüntülenme sayıları çok düşük. Eğer arkadaşlar Brawl Stars çekeceğim Age of History yerine arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir oyun olmasına rağmen arkadaşlar istemiyorsunuz. İnşallah Age of History üçü bekliyorum şu an ben de. Age of History üç çıkar çıkmaz onu size sunacağım. Hmm. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar Doğukan Özdemir kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O da arkadaşlar YouTube'a video atmaya başladı. O da benim arkadaşım abi. Es şu an arkadaşlar ikinci hesapta olduğumuz için göremeyiz onu büyük ihtimalle. Şöyle arkadaşlar klanımıza geliyoruz arkadaşlar. Oğlum kaçıncı sırada bu ha? Bu arkadaşlar arkadaşlar YouTube kanalı açtı. Şu anda üç abonesi var. Ben ikinci abonem, bir de o kendine abone arkadaşlar. üç abonesi var. Ona bir el atın abi. Benim de elli abonem var. Aslında elli bir abone olmuşuz arkadaşlar. Neyse abi. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sesim iyi arkadaşlar. Çünkü bugün ilk video çekmişim. Yani Supercell sinirlendirmedi. Huzurluyum, rahatlıyım. Ama şimdi karşınıza on üç level adam verir. Sinirliyim, küperim. Neyse abi biz devam edelim maçımıza. Ke- oğlum keşke bir su alsaydım yanıma ya. Boğazım kurumasın. Neyse abi. on level adam geldi. Her zaman gibi Supercell'in adaletsizliği. Oğlum seviyeye göre verin. Adam on üç size karşısında on iki veya on bir vermeyin. on üç verin. Yani bu kadar saçma bir şey olmaz abi ya. Kral Kulesi seviyesine göre verin. Böylece hem level bir adam kalmaz abi Clash Royale'de. Troller. Ben onu nasıl ıskaladım abi, ayıptır sorması. Kanka ben nasıl ıskaladım ya? Neyse aga. Oğlum şu balon. Lan. Abi gel de sinir olma. Avcının şeyi tuttu arkadaşlar ya. Bir düşündü abi. Vursam mı vurmasam mı diye avcı bir düşündü. Sonra dedi ki bu rakibin balonu dedi, vurmaya başladı abi. Ha, avcı ne yapıyorsun? O avcı arkadaşlar biraz anguttu, armuttu yani. Şu avcımıza bakalım arkadaşlar dediğim gibi. Like atmayı, abone olup yorum yazmayı ve Doğukan Özdemir'e de abone olmayı unutmayın abi. Oğlum neyse abi artık.
Bu arada arkadaşlar yorum yazan herkese arkadaşlar kalp atmaya çalışıyorum. Herkese atıyorum yani. Yorum yazıp da kalp atmadığım arkadaşlar yoktur kanalda abi. yüzde yüz atmışımdır. Atmadıysam da şimdi atarım abi. Kalp istiyorsanız arkadaşlar dediğim gibi yorum yazın abi. Ve arkadaşlarınıza beni önerin. Bir de şu haydut kuleye vursa bak. Haydut Bey kuleye vurdu sizin için. Demek ki o kadar çok bir şey değil. Şimdi balon atarsa ben ayvayı yedim. Naneyi yemedim mi yedim abi. Yedim mi yedim. Lost sekiz. Tamam okey. Kaybeden sekiz. Okey. İngilizcem de benim gitti ama. Ah, sakin abi. Sakin sakin oyna şu oyunu ya. Heyecan yapma. Videodasın oğlum. Biraz heyecan yapma. Videoya gelince ben heyecan yapıyorum. Oğlum yapma, sakin. Balonu var. Balona dikkat etmem lazım. Defans kartı Pekka var ama Pekka'yı ben atak kartı olarak kullanmak istiyorum. Bir şey diyeyim, bu benim iksirin bitmesini bekliyor. Niye? Abi oyunu saldı adam. Neyse aga. Beleşten maç olduk arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama adam neyse abi, neyse neyse bizi ilgilendirmiyor abi. Bu arkadaşlar ben bir de bu videoya edit yapacağım ya aga be. Yaparsa bak işte videoda edit yapmaya çalışıyorum ama edit hakikaten zor bir şey yani. Biraz değişik geliyor bana açıkçası. Yapacağız aga, yapacağız. Bir savaş daha yapıp arkadaşlar oyunu bitiriyorum. Destem cidden çok güzel arkadaşlar. Böyle bir destem hem gece cadısı arkadaşlar yarı sarar olsun, tüm efsaneleri counterlayabiliyor. Hem dört iksire yardımcılar olsun. Gayet güzel yani. Pekka en iyi defans kartı abi. yedi x'e on bin on tane kart alıyor. Ace Baba alıyor, oduncu alıyor. Bir de üstüne haydut alıyor. Yani daha ne istiyorsunuz abicim? Cellat deseniz en iyi alan hasar veren kart. Hem beş x hem canı çok fazla. Bir de üstte iki vuruş atıyor. Bir de öldüğü zaman baltası geri dönüp rakibe vurabiliyor. Yani tabii ki on level mini Pekka'yı alacak hali yok yani. Arkadaşlar şu bakın bakın Pekka'ya bakın abi. Sadece Pekka'yı izleyin. O kadar kart abi bir dakikada bir iki dakika durdurdu ama adam on bir se seviye pren Kara Prens'e geldi. Benim yapacak hiçbir şeyim yok. Supercell'i iğrenç manyak mantığına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu mantıkla arkadaşlar ben Supercell'e hiçbir şey demiyorum yani. Görüyorsunuz abi. on bir level Kara Prens ben sekiz level kartlar durduramaz zaten. İmkansız. Cadıyı durduramam. Yani Supercell iğrenç mantığı. Arkadaşlar bu vid bir maç daha atalım. üç taçı çekelim arkadaşlar, videoyu bitirmek istiyorum artık yani. Şu anda Supercell benim bütün umutlarımı bitirdi. Daha sekiz seviye geldi işte. Oyunun Yani Kral Kulemiz dokuz olmadan bence lige çıkamayan dört bin kupaya çıkamıyorum. Yani bence dokuzdan başlamıyor mu yani her şey? Bu arada arkadaşlar eğer üç bin dokuz yüz doksan kupadaysanız arkadaşlar kupa çıkmayın, ben size tavsiyemdir. Lige çıkmayıp arkadaşlar arenadaki mücadeleyi tamamlayarak mücadeledeki ödülleri toplayıp daha hızlı gelişebilirsiniz. Ha ne oldu abi? Benim tüm kartlarım sekiz seviye abi. Hatta dokuza geldi. Kral Kulem'de dokuz olacak. Artık o zaman dokuz basabilirsiniz Kral Kulenize. Mankuldür. Abi haydut nereye gitti? What the... Neyse abi. Koçum artık Mega Şövalye'yi de sevmiyorum ya. E Pekka'yı da çok seviyorum ama adam cidden defansta en iyi kart görüyor. Normalde ben sevdiğim kartları destem alırım abi. Bundan benim Clash Royale videomu arkadaşlar izlediyseniz abi benim yavru ejder hepsinde vardır. Yani yavru ejder benim en sevdiğim Clash Royale kartı ama beş seviye büyücü yüz altmış vuruyor, dokuz on bir seviye yavru ejder yüz altmış vuruyor. Yani bir destansı kartın beş seviye kartla alakası yok. Yani bir kartın vuruşu düşük olamaz. İskeletler bile daha çok vuruyor yani ona baktığınız zaman. Bırakın goblinler daha çok vuruyor yani. Hiçbir şey demiyorum yani. Ya yavru ejderin ikisi maliyetini çok düşürecekler. üç x'i falan falan yapacaklar. O zaman kıyamet bir kart olur. Ya da dediğim gibi arkadaşlar Clash Royale arkadaşlar her gün abi oynanma sayısı azalacak. Yani mesela yani Brawl Stars'ta yine bir mantık var abi ama Clash Royale'de o da yok. Abi şey diyeyim, ben bu adamla üç taç alasıya kadar canım çıkacak. Adam da oyunu salmıyor. Arkadaşlar dedim ki abi hiç kimse Age of History videolarını izlemiyor. Ben de çekmeyeyim dedim arkadaşlar. P U B G arkadaşlar, Minecraft gelebilir belki yakında. Doğukan Özdemir YouTube kanalına arkadaşlar abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Castle Crash'ı da çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Dün arkadaşlar Brawl Stars'ta on sekiz liralık teklif aldım. Bir tane mega kutu açtım. yedi bin altın vardı. Bir de üstüne arkadaşlar Max çıktı kutudan. Mega kutudan. Sonra arkadaşlar Castle Crash'a geldim arkadaşlar. Süper sandık aldım yani Clash Royale'deki dev sandık gibi abi. Onu açtım. Ender ve sıradan bir sürü kartım çıktı arkadaşlar. İşte arkadaşlar sonra arkadaşlar Brawl Stars arkadaşlar otuz taş aldım. Yani şu an üçte üç T L falan falan kaldı hesabım. Aga be, keşke adamı üç taş alsaydık be. Şimdi bir maç daha girecek bak şimdi. on dakika tutmayayım diyeyim diye ama Bu deste arkadaşlar domuz binciye dayalı olduğu için arkadaşlar biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz yani. Ona garanti veremem. Ama ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Çok salaklık mı olur ya? Yok abi, ikisi çok fazla artmıyor. Ya abi adam hadi tutumu engelliyor iskeletlerle falan falan. Hadi kraliyet devini de engellesin sıkıysa abi. Bak bu mantıklı abi. Ha Kara Prens'i biz bir sekiz seviye yapalım. Kara Prens'i aslında arkadaşlar Kara Prens de çok güçsüz bir kart abi. Ha kalkanı çok çabuk kırılıyor. yüz altmış beş kalkan ne abi? Gözünüzü seveyim yapmayın. Yani demeyeyim demeyeyim diyorum ama arkadaşlar şu Clash Royale ayırmayın. Mesela abi dokuz levelde arkadaşlar bu Kara Prens kanka arkadaşlar iki yüz bile değil. iki yüz bile değil yani. Yani abi benim hesabım var arkadaşlar, şey hesabım var. beş seviye büyücü on bir seviyeyle yavru ejderle aynı vuruyor yani. Hatta arkadaşlar göstereyim hatta. O da klanda abi. Alparslan'la arkadaşlar bakayım. Evet, üç seviye büyücü müymüş? Ha pardon, dört beş seviye büyücü arkadaşlar herhalde. Bir ona arkadaşlar yüz altmış vuruyor yani. Evet, beş seviye büyücü yüz altmış vuruyor arkadaşlar. Aa, benim büyücüm beş seviye. Niye üç seviye gözüküyor burada? Oyun, oyun hatası diyeyim arkadaşlar dediğim gibi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.